Yayının şeyi çıktı normalde. Normalde. Neyse, devam edelim. Galatasaraylı burada mısın? Bu arada sana şöyle bir önerim var. Fenerbahçe Edit kanalı aç. O hesabını moderatör yapayım. Çünkü Galatasaraylı hesabın sade kalsın bence. Eğer buradaysan, beni duyuyorsan Fenerbahçe Edit fanı diye bir hesap yap, tamam mı? Aa, Merve gelmiş. Merve hoş geldin. <laughs> Merve, sana bir şey söyleyeceğim. Ama kızma, tamam mı? Tamam, açıp geliyorum. Bu hesabının moderatörlüğünü alıyorum şu anlık. Çıkarttım. Fenerbahçe hesabı aç gel. Seni öyle moderatör yaparım. Ya yükselt. Tamam, açıp geliyorum. Bir dakika. Bu moderatörlüğünü aldım bunu. Ha, tamam. İstanbul'da deprem oldu. Avizeler sallandı. Koltuğu geldik diye korktum. Aa, geçmiş olsun Merve. Geçmiş olsun bu arada. İstanbul mu yine deprem oldu? Kaç level? 44 15 14 portatil aç. Bunu kullansın. Bunun yerine de 5.14 1.12 1.4. Bunu da ya da bir tane silah, bir tane kılıç kullansın diyeceğim. Ama silah iyi kullan. İki tane silah kullan. İki tane silah kullanamıyor muyuz bunda ya? Dur. Durun. Yetenek puanımız yok. İkinci silah alamazsın diyor. İki tane kılıç alacağız. Portatifi al. İkinci silahta uzun kılıç. İki tane kılıç kullanıyorum. Haydi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? O kadar korkuyorum. Nasıl söylesem bilmedim. 5 nokta deprem oldu. Nasıl yani? Bana ne söyleyecektin? Teşekkür ederim. Biz de 6 Şubat'ı yaşadık bu arada. Ben de çok korktum bu arada. Size söyleyeyim yani.
6 Şubat'ta ben de çok korktum bu arada. Çok kötü depremde yani. Zor dışarı attık. Zor dışarı attık. Yani öyle bir şeydi yani. Hala resmen travma var bende birazcık yani. Böyle şey lambaya bakıyorum sallanacak mı diye böyle bakıyorum. Yani sizin yaşadığınız şeyi ben de yaşadım yani. Adana'da ablamların orada 7. katında yaşadım.
Right, you alien scum. Everybody get up against the wall. This is a raid.
Akşam yayın açar mısın? Bu akşam gelebilirim. Akşam açarsa sana katılıyorum gerçekten. O zaman olur, olur, sıkıntı değil. Akşama da yayın açacağım. Ama akşama Prototype yayınımız olacak. Benim geldiğime sevindim. Benim geldiğine sevindim.
Now the rest of you, get up against the wall before I lose my temper again.
Evet, sevindim geldiğine.
What's this? Humans hiding out with aliens. They're Republic fugitives. Attack!
Aha. Zaten yayın biraz yapacağım. Aa, Fenerbahçe edit fanı. Tamam. Helal olsun. Helal olsun.
Namazdan amcan gelirse açar.
Tamam. Moderatör yapıyorum seni. Tamamdır. Yaptım. Hata yapamıyorum. Niye? Yapamıyorum bu arada senin moderatör. Ben de bilmiyorum. Moderatör yapamıyorum seni şey. Moderatör nasıl yapacağım? Hata diyor, hata diyor. Moderatör yapamıyorum seni. İstersen benim YouTube'da videolarıma yorum at, yorum at. Ben sana öyle yapayım, tamam. Şunu sırt çantaların hepsini alayım. Edebildiğim kadar tüm dua ediyorum, inşallah deprem olmaz. Zaten kıyamet kopacak diyorlar da bakalım. İnşallah kopmaz.
Neyse koşup şurayı açayım. Bunu galiba şu yapacak. Parçala. Bu da yapamıyor. Neyse şunu.
Tong hai wam lumpa. Ita bue chikitu. Dolpa da bongwaleo katuna.
Biz de işte 6 Şubat'ta öyle yaşamıştık.
Kachi chui ita.
İnşallah sana dua et lütfen lütfen.
Chubalita kuno Jilapulare
İnşallah İstanbul'da deprem olmaz. Adana'da olmaz inşallah.
Kumbisjang ba mulira. Rotunga kun hangkabi. Wala kumbes ching balamule. Ba nonota.
Birazdan yayını kapatacağım zaten.
Kun mulera.
10 10 dakika olacak yayın. Çünkü akşama prototype yayını açacağım yine.
Ika chikun ita haotonga. Iking kuno ba mulera chikun. Spimo potona mihotunga ku kabe. Dong abu sha umino. Wanga kumbis keng balemuraya. Chuni yon tunjiki italiwana. Kababol babulje mana. Wi itanandayata. Ta is yupongkum chancha bulara. Uma wi tam. Chi gratu non tubo marha.
Diğerini baga soktum yanlışlıkla.
Kinono. Yikukuno no ba mulera chikupta kumjustah biki grabumoko. Kachichu ita bontunga. Tolbabang waleongandanan.
Annem ve ben de benim dediklerimi koltuk dedi ki koltuk geldi gidiyor bana dedi deprem oluyor dedi.
Bongsha bonka bola wana Mule
Annem bana da.
nanga kumbis. Igotunga kun hangkabi. Achuta.
Bakayım satılık neyi var? Bilgisayar çubuğu, askeri giysi bu ne kadar? Artı 3 veriyor. Bonus. Maksimum. Bir 10 hasarı ve kılıç sersemletme çopuymuş. Bunu alacağım. Aldım. Satabileceğim malları göster. Medapak satama. Tamir kiti kalsın. Kıyafet sattım. Viver kılıç, kısa kılıç bu kalsın. Fenerli Ferhat. Hoş geldin bu arada. Bu senin yan hesabın mı?
Şimdi yap diyor. Moderatör ekliyorum. Star. Tamam. Ah, Merve'ye yanlışlıkla yaptım moderatör. Dur. Dur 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 dur. Fenerli Ferhat. Dur bekle. Tamam yaptım. Yaptım yaptım. Sıkıntı değil. Ion Blood. Bu neymiş? 1.4 bunu sattım. Şapşka zehir bombası. Adrenalin bu kalsın. Titreşim hücresi. Bu ne acaba? Bilmiyorum. Kalsın. Alabileceğim malları göster. Medpack aldım bir tane. Şey var mı? Bomba. Ses bombası yok. Şok bombası. Tamamdır. Beni de yapar mısın? Yapar mısın? Lütfen lütfen. Merve yapamam. Tek bir kişiye güvendim. O da beni de yapar mısın? Yapar mısın? Lütfen. Moderatör yap beni de lütfen lütfen. Tek bir kişi moderatör alıyor, o da Fenerli Ferhat. O olacak. Yeni gelenler hoş geldiniz. Lütfen like atıp abone olursunuz. Teşekkür ederim bu arada. İyi tamam peki. Salik olsun. Salik olsun. Sıkıntı değil.
Hey there, watch where you're walking. I just cleaned those floors.
Sen de kimsin?
My name's Kadir. I'm the janitor for this building. You must be the new tenant here, right? You look like an off-worlder. What happened? You get stuck here 'cause of
Ferhat mıydı ismi? Ferhat, sana bir şey söyleyeceğim.
can't see the other
Şöyle bir şey yapacağız. Videolarıma yorum atmayı unutma bu arada. Kanalda birkaç tane video attım, tamam mı? Onların hepsine yorum atsana. Bir de etkileşim çekeceğiz. Olur.
Don't know how much I can tell you, but seeing as how you're new here, I guess I can try and help you out.
Merve sen yorum attın mı yorumlara? Herkes yorum atsın bu arada. Hadi bakalım.
Decent enough place to live, I guess, except for the lower level. You also might want to check out the cantina.
Bir şey söyleyeceğim. Her gün yayın açacağım.
I used to go there when I was younger.
Herkes gelsin.
Good place to get a drink and find out what's going on in Upper City.
Üstüme sıkı sıkı giydim, dışarı çıkmamıza gerekir belki de. Aynen ya, bu depremden korkulur.
Just keep following the apartment complex red until you come to the elevator.
Biz biliyor musun?
It'll take you out to the upper street there.
3 gece miydi bilmiyorum. 3 gün ablamın hastanesinin orada kaldık.
From there, just head south a ways. You can't miss it.
Ondan sonra her yerde kaldık yani.
Don't know how much I can tell you, but seeing as how you're new here, I guess I could try and help you out.
Eve falan hiç girmedik. Ev güvenliydi. Geçmiş olsun Türkiye. Aynen.
I should get back to
Yakın dövüş bu. Zırh. Işın kılıcım yok mu benim hiç? Şurayı aç. Abi Fener iyi de takım biraz garip oynuyor. Aynen ya. Fenerbahçe biraz böyle nasıl desem yani eski dönemlerde iyi oynamış 2002 yılında bilmiyorum da tam olarak. 2022 yılında çok iyi oynadı. Ama şu an sanki biraz daha önünü gösterse yani iyi olabilir yani. Level 3 olduk. Otomatik seviye atlattım. Abi Fener bu sıralar kaybediyor. Aynen ya. Bence Ali Koç gittiğinden dolayı bizim takım düşüşe düştü tahminim. Odur bence. Yani başka ne olacak ki? Bu arada kumaş yok gibi hissediyorum. Çok teşekkür ederim. Ne kumaş mı? Kumaş mı? <laughs> Saadettin Saran ne yapacak galiba? Ben de bilmiyorum. Yani belki de amaçları var yani. Neyse göreve devam edelim. Kredi aldım, yes. Larim.
Hakopaj. We
Satın al. Medpack. Tamir kiti ne gerekiyor? Tamam. Titreşimi sattım. Neyse.
Geldim, merak etmeyin, geldim. Neyse yayını burada. Neyse burada yayını kapatıyorum ben. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kapatıyorum. Kapatıyorum.